Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye turnemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim, yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda birbirinden farklı konuklarla sizleri buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim, bizler Türkiye yolculuğumuza Kocaeli Darıca'dan devam ediyoruz. Mimarlık diyeceğiz efendim. Çok güzel karelerle sizleri baş başa bırakmış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Sümeyye Hanım olacak. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlere bu alana dair neler aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Sümeyye Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Şimdi Sümeyye Hanım, aslında bölgede vermiş olduğunuz hizmetlerle alakalı sohbetimize başlamış olacağız ama öncelikle biz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Eee, adım Sümeyye, soyadım Kocagöz. Eee, mimarım. Eee, yirmi beş yaşındayım. Kocaeli Darıca'da ofisim var. Eee, üç senedir burayı işletiyorum. Eee, inşallah da bu şekilde devam etmek istiyorum.
Harika. Aslında kadın girişimci olarak erken yaşta sektöre atıldık ve şu anda aktif bir şekilde hizmetlerimiz devam ediyor. Peki sektöre giriş hikayesi nasıl başladı? Biraz dinleyebilir miyiz sizleri?
Tabii ki. Eee, ilk önce bir ofiste çalıştım, özel bir ofiste. Eee, daha sonrasında da alanımızda maalesef yeterli istihdam sağlanmadığı için, eee, ve bulunduğumuz bölge aslında biraz küçük olduğu için acaba bir ofis mi açsam, eee, kendim daha iyi yapabilir miyim, biraz erken mi, yapabilir miyim, becerebilir miyim diye çok düşündüm. Sonrasında neden olmasın dedim, eee, ve bu şekilde bir ofis açma kararı aldım. Sağ olsun ailem de çok destekledi. O yüzden bu yola girmiş oldum.
Harika. Buradan selamlarımızı da iletmiş olalım. Şimdi mimarlık alanı diyoruz ama alan çok geniş bir alan. Hizmetlerden de bahsetmek istiyorum. Peki neler yapıyoruz?
Kesinlikle mimarlık dediğimizde insanların aklına ilk önce yapılar geliyor. Ee, biz de şu an yapılar üzerindeyiz. Ee, ama mimarlık aynı zamanda bir tasarım da. Ee, bir mobilya olabilir, e, bir, e, boya olabilir, bir, e, vitrifiyeler olabilir. Hiç fark etmez. Mimarlık alanı çok geniş. Ee, şu an sadece ruhsat aşamalarındayız. Ee, belediyelerle biraz daha çalışıyoruz. Ee, aynı zamanda tadilatlar yapıyoruz. Eee, bu şekilde ilerliyoruz ama dediğim gibi mimarlık alanı çok geniş bir alan. Eee, İnşallah da ilerleyen zamanlarda daha da genişleriz.
Harika. Şimdi aslında mimarlık alanında hizmet veriyoruz dedik ve bu alanda bence en önemli olan konulardan birisi projelendirme aşaması diye düşünüyorum. Peki projelendirmeleri yaparken nelere dikkat ediyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz sizleri?
Kesinlikle projelendirme aşaması çok önemli. Eee, yaşam alanları tasarladığımız için, eee, kişiye ve, eee, kitleye uyması gerekiyor. Bir toplu konut mu, bir villa mı, kişiye mi hizmet edeceğim, toplu bir kişiye mi hizmet edeceğim? Bu çok önemli.
Eee, burada, eee, biraz istek doğrultusunda, biraz ergonomik şartlar altında çünkü günümüzde çok fazla bir, eee, inşaat olduğu için hani buna da uygun olmak şartıyla, eee, bu şekilde tasarımlar yapıyoruz. Bunların üzerinden tartışarak işte nihai sonuca varıyoruz. Karşılıklı oluyor bu, mal sahibi, eee, aracı firma oluyor, biz oluyoruz. Bu şekilde sonuca varmaya çalışıyoruz.
Harika. Aslında yaşam alanları oluşturuyoruz diyoruz ama bu noktada aslında betonlaşma da çok fazla ve sürdürülebilirlik de çok kıymetli diye düşünüyorum. Peki bu noktada işleyiş nasıl ilerliyor?
Kesinlikle sürdürülebilir olmak çok önemli. Eee, bunun için de yönetmeliklerde aslında birçok madde var. Eee, bunları uyguluyoruz. Çünkü belediyelerden onay aldığımız için, eee, birçok şeyi uyguluyoruz. Eee, imar yönetmelikleri olsun, eee, yangından korunma olsun, bunların hepsinin yönetmeliğinde, eee, sürdürülebilir alana aslında cidden değiniliyor. Tabii yeterli mi orası biraz tartışılır. Eee, ama buna olabildiğince güneş enerji sistemleriyle destek oluyorlar.
Harika. Şimdi sadece peki bu bölgede mi hizmet veriyoruz? Hizmetlerimiz neleri kapsıyor? Biraz dinleyebilir miyiz sizleri?
Tabii ki. Eee, şöyle, Kocaeli Darıca'da şu an sadece ruhsat işlemleri ve tadilatları yapıyorum. Eee, aynı şekilde İzmir, eee, Niğde, eee, ve İstanbul tarzındaki yerlerde de yine ruhsat ve, eee, tadilat işlemleri yapıyorum. Eee, ekip geniş olduğu için hani oralara da çok kolaylıkla ekip sağlayabiliyorum. Şehir dışında da aktif çalışıyoruz. Eee, bu şekilde.
Harika. Şimdi aslında bu noktada anladığım kadarıyla hem firmalarla hem kişilerle çalışabiliyoruz. Şimdi tabii ki gelen kişilerin bir istekleri var ama mimar olarak da projelere imza atıyor muyuz? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz?
Tabii ki projelere kesinlikle imza atıyorum. Eee, tasarlamadığım hiçbir şeyin altında imzam yoktur. Eee, o yüzden projelerin hepsinde imzam var, eee, ve bunları kullanıyorum da aynı şekilde. Eee, bizler imzayı attığımızda bir sanat eseri oluyor ve onlar bize ait olmuş oluyor. E, bu çok değerli. Yani ona ait olmak çok değerli.
Harika. Peki tasarımları yaparken nelere dikkat ediyoruz?
Kesinlikle ilk önce kişinin isteklerine dikkat ediyoruz. Eğer bazı noktalarda bize bıraktıkları çok fazla oluyor, İşte siz daha iyi bilirsiniz gibisinden. Eee, burada kesinlikle sürdürülebilir, yeşil alan, eee, ve olabildiğince, eee, hitap etmeye çok dikkat ediyorum. Yani kişinin biraz profilini çıkarıp buna göre bir tasarım yapmaya çok özen gösteriyoruz.
Harika. Peki teknolojiyle mimarlık alanını entegre ettiğimiz zaman, geniş açıdan bakıldığı zaman sizce nasıl ilerliyor?
Şöyle, eee, zaten kullandığımız programların hepsi bilgisayar programları. Eee, çok eskidenmiş. Projeleri elle çizmek, işte eskizle bir karalayalım yapalım. Çok eskidenmiş. Eee, şu an ilerleyen teknolojide, eee, benim için aslında birçok şey daha avantajlı oluyor. Yapay zekalar. Gerçekten aslında bize bir faydası var ama tabii bizim işimizi alır mı? Alamaz. <laughs> Orası çok ayrı bir şey. Eee, ama yapay zekalar da işimizi görüyor.
Şimdi aslında her sektörün bir zorlandığı konu oluyor. Peki sizleri sektörünüzde en çok zorlayan konular nelerdir diye sorsak?
Şöyle ki, eee, biz mimarlar olarak, yani bu mesleki grup olarak hizmet ettiğimiz alanda maalesef mimar haricinde birçok meslek grubu da hizmet ediyor. Yani ben bir mimarım, bir mimari proje çiziyorum. Eee, ama maalesef başka meslek gruplarının sürekli dahil olduğu, hatta hiç alakasının bile olmadığı meslek gruplarının, eee, bizim hizmet ettiğimiz sektöre bizimmiş gibi hizmet etmeleri aslında bizi biraz yıpratıyor. Eee, çünkü bu bir serbest piyasa. Eee, bizim de bir, eee, fiyatlandırmamız oluyor ve buna göre bir bütçe ayırıyoruz. Ama maalesef bunlar hiç göz önünde alınmadığı için biz de bu konuda gerçekten zorluk yaşıyoruz.
Sektörde en zorlandığımız konular bunlar diyebiliriz. Şimdi aslında şunu da sormak istiyorum. Genç ve bir kadın girişimci olarak hep bir hayal edilen meslek vardır. Aslında bir de icra edilen meslekler vardır. Peki şu anda sizler hayallerinize mi hizmet ediyorsunuz?
Kesinlikle hayalime hizmet ediyorum. Eee, mimarlığı lisede keşfettim ve oradan, eee, gelen bir istek var bende. Mimarlığı bu yüzden seçtim. Kesinlikle istediğim bir meslek ve hayalim olduğu için yapıyorum. Yani aslında önceliğim asla bir para değil, kesinlikle hayalim ve istediğim bir meslek olduğu için.
Harika. Peki geleceğe dair plan, projeler ne yönde olacak? Evet, okulumuzu okuduk, şu anda işletmemizi açtık ve senelerdir devam ediyor. Peki ilerleyen zamanlarda bizler Sümeyye Hanım'ı nerede göreceğiz?
Şöyle, inşallah çok daha iyi bir yerde görürsünüz. Eee, alanımda gerçekten gelişmek istiyorum, ilerlemek istiyorum. Eee, özellikle otuz yaşıma doğru, eee, dönüp baktığımda evet ben gerçekten iyi bir noktadayım demek istiyorum. Eee, bunun için de uğraşıyorum. Eee, otuzumdan sonra biraz daha belki biraz evlilik olur. Hani ondan sonra biraz piyasadan çekilmeyi ve en azından sadece tasarım yapmayı istiyorum. Başka hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Eee, çünkü hedeflerim var ve onlara ulaşmak için de zaten şu an iyi gidiyorum.
Peki bizler tüketici olarak bu noktada mimarlarımızı seçerken nelere dikkat etmeliyiz Sümeyye Hanım?
Öncelikle kesinlikle mimar olup olmadığına dikkat etsinler. Çünkü dediğim gibi bizim alanda çok farklı sektörler var. Eee, çizdiği projeye taslağa imza atıyor mu? Eee, bu çok önemli. Eee, onun haricinde mimar güven veriyor mu? Eee, bir sözleşmede eksiği var mı? Hiç bilmiyor olabilirsiniz bu sektörü ama kesinlikle araştırsınlar. Yani sektör araştırmasını iyi yapıp seçsinler. Eee, dediğim gibi güvenilir olup olmadığı çok önemli.
Kesinlikle öyle. Bu noktada aslında diplomalara çok dikkat etmemiz gerekiyor demiş olalım kıymetli izleyicilerimize. Peki buradan son olarak neler söylemek istersiniz?
Şöyle ki, eee, öncelikle kadınların ve diğer tabii ki erkeklerin de aynı şekilde hayallerinden asla vazgeçmemesi gerektiğini düşünüyorum. Eee, bir hedef koydularsa bunun için uğraşmalarını istiyorum. Eee, İlla ki önlerine engel çıkacaktır ama bunları kendine eğer inanıyorsa başarabileceğini düşünüyorum. O yüzden lütfen vazgeçmeyin hayallerinizden ve hedeflerinizden.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Çok güzel bir röportajdı gerçekten. Keyif verdi.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim bizler size alanında öncü olan genç bir kadın girişimcimizin hem başarı hikayesini hem de bölgede vermiş olduğu hizmetleri dilimizin döndüğünce aktarmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.